Mersin'de bir evde çıkan yangında iki çocuk annesi 34 yaşındaki kadın hayatını kaybetti. Yangın Toroslar ilçesine bağlı Sağlık Mahallesi'nde bulunan yazar apartmanının birinci katında çıktı. Bölgeye gelen itfaiye ekipleri yangına kısa sürede müdahale ederken polis de çevrede güvenlik önlemi aldı. Yapılan çalışmalar sonucunda yangın söndürülürken 34 yaşındaki iki çocuk annesi Cevahir İlhan'ın cansız bedeni evin salonunda bulundu. Ekiplerin yanan evde yaptığı araştırmada çocuklar bulunamazken her iki çocuğun da Gaziantep'te babalarının yanında olduğu öğrenildi. Yangın sonrası ölen kadının yakınları gözyaşı dökerken polis ekipleri de sinir krizi geçirenleri sakinleştirmeye çalıştı. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından İlhan'ın cenazesi otopsi yapılmak üzere hastane morguna kaldırıldı.